Oyuncak hikayesi, yani hepimizin çocukluğuna dokunmuş o unutulmaz klasik. Peki size bu filmin bildiğimiz bu haliyle neredeyse hiç var olmadığını söylesem, hatta tam bir fiyasko olmanın kıyısından döndüğünü, gelin hepimizin kalbinde yer eden bu animasyonun akıl almaz perde arkasına, o neredeyse yaşanmamış hikayesine birlikte bakalım. Kulağa çok tuhaf geliyor değil mi? Ama inanın bu soru bütün bu anlatacaklarımızın tam merkezinde duruyor. Şimdi filmin o neredeyse ölümcül olan yaratıcı krizinin içine dalalım ve o çok sevdiğimiz kovboyun nasıl bir anda nefret edilen bir karaktere dönüştüğünü görelim. Hadi en başa saralım. Her şey, o zamanlar adı sanı pek duyulmamış küçük bir stüdyo olan Pixar'ın Oscar ödüllü kısa filmi Tinto ile büyük bir başarı yakalamasıyla başlıyor. İşte bu başarı Disney'in kapılarını aralıyor ve onlara hayatlarının fırsatını sunuyor. Dünyanın ilk tamamen bilgisayar animasyonuyla yapılmış uzun metrajlı filmini çekmek. Bu onlar için gerçekten de her şey demekti. Pixar ekibinin yola çıktığı fikir o kadar saf, o kadar içten ki. Diyorlar ki, oyuncakların tek bir arzusu vardır, bir çocuğun onlarla oynaması. İşte bu basit ama inanılmaz derecede güçlü düşünce, filmin kalbini, yani bütün o duygusal temelini oluşturacaktı. Ama tabii ki hiçbir büyük başarı hikayesi pürüzsüz ilerlemez. Yaratıcı süreç kimsenin tahmin edemeyeceği kadar büyük bir krize doğru gidiyordu. Disney yöneticilerine yapılan o ilk gösterim sonradan Kara Cuma olayı olarak anılacak ve bütün projeyi kelimenin tam anlamıyla pamuk ipliğine bağlayacaktı. İşte işlerin koptuğu nokta tam olarak burası. O zamanlar Disney'in başında olan Jeffrey Katzenberg, filmin sadece çocuklara değil yetişkinlere de hitap etmesini istiyordu. Bu yüzden de daha sivri, daha alaycı, daha çatışmalı bir ton talep etti. E bu baskı da senaryoyu öyle karanlık bir yola soktu ki karakterlerin o masum ruhundan geriye hiçbir şey kalmadı. Durumun ne kadar korkunç olduğunu anlamak için sanırım en iyisi yönetmen John Lasseter'ın kendi sözlerine kulak vermek. on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan üçteki o felaket gösterimden sonra hissettiklerini tam olarak böyle özetliyor. Woody artık kıskanç ama iyi niyetli bir lider değildi. Bildiğiniz arkadaşlarını bile bile tehlikeye atan kötü niyetli bir zorbaydı.
E, bu feci gösterimin sonucu ne oldu dersiniz? Çok netti. Disney fişi çekti. Prodüksiyon anında durduruldu. Ama bu böyle basit bir erteleme falan değildi, hayır. Bütün proje tamamen iptal edilmenin eşiğindeydi. Pixar'ın o büyük rüyası bir kabusa dönüşüyordu.
Ama hikaye burada bitmedi. Lasseter ve ekibine son bir şans, tek bir şans daha verildi. Bu senaryoyu düzeltin dendi. İşte o andan itibaren üç ay sürecek inanılmaz yoğun, hummalı bir yeniden yazım süreci başladı. Ekip, filmin kalbini ama daha da önemlisi kahramanını kurtarmak için resmen zamana karşı yarışıyordu. Aslında bütün mesele şuydu: Woody'yi o nefret edilen karakteri alıp hepimizin bağ kurabileceği bir kahramana dönüştürmek. Bu tabloya baktığınızda değişimin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz, değil mi? O alaycı tirandan hepimizin sevdiği o kusurlu ama iyi kalpli lidere. İşte bu dönüşüm filmi kelimenin tam anlamıyla iptal olmaktan kurtaran şeydi.
Tabii ki değişen tek şey Woody değildi. Mesela sonradan Avengers filmleriyle tanıdığımız Joss Whedon ekibe dahil oldu ve o zeki diyaloglarıyla senaryoya sihirli bir dokunuş yaptı. Buzz'ın kendinin bir oyuncak olduğundan habersiz olması fikri. İşte bu fikir filmin hem komedi hem de dram damarını besledi. Bir de tabii o sürekli endişelenen Dinozor Rex gibi yeni karakterler eklenince oyuncak odası çok daha renkli, çok daha eğlenceli bir yere dönüştü.
Tamam, hikaye kurtarılmıştı. Ama şimdi önlerinde belki de daha da büyük bir engel vardı. Bu yepyeni senaryoyu daha önce kimsenin denemediği bir teknolojiyle hayata geçirmek. Yani aslında sinema tarihinde yepyeni bir sayfa açmak zorundaydılar. Yani işin ne kadar karmaşık olduğunu anlamanız için sadece şu rakam yeterli. Tek bir karakter, yani Woody'nin hareketlerini kontrol edebilmek için tam yedi yüz yirmi üç tane dijital kontrol noktası yaratılmış. Sadece yüzündeki o ifadeler için bile iki yüz on iki ayrı kontrol. Bu, o yıllar için gerçekten de hayal bile edilemeyecek bir detay seviyesiydi. Peki bu kadar detayı ekrana yansıtmak ne kadar sürdü? Düşünün, filmi son haline getirmek, yani renderlamak için tam sekiz yüz bin saatlik bilgisayar işlemi gerekti. Bu ne demek biliyor musunuz? O dönemin en güçlü bilgisayarlarının bile haftalarca ama haftalarca hiç durmadan çalışması demek. Hem de bunu yapan ekip sadece yüz on kişiydi. Yani resmen bir dağı yerinden oynattılar.
Ve bütün bu emek, bütün bu zorluklar sonunda inanılmaz bir şekilde karşılığını verdi. Neredeyse çöp kutusuna atılacak olan bir proje, bütün dünyayı etkisi altına alan tarihi bir başarıya, gerçek bir fenomene dönüştü. Oyuncak hikayesinin bu inanılmaz geri dönüşü sinemanın geleceğini sonsuza dek değiştirecekti.
Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. otuz milyon dolarlık gayet mütevazı bir bütçeyle yola çıkılıyor ve sonuç, dünya çapında dört yüz milyon doları aşan akıl almaz bir gişe hasılatı. Bu başarı onu bin dokuz yüz doksan beş yılının en çok para kazanan filmi yaptı. İnanılmaz bir zafer. Ama bu sadece parayla ölçülebilecek bir başarı değildi. Film eleştirmenlerden de tam not alarak gerçek bir kültürel dönüm noktası oldu. Düşünün, en iyi özgün senaryo dalında Oscar'a aday gösterilen ilk animasyon filmi oldu. Bu da onun sadece teknolojik bir devrim değil, aynı zamanda ne kadar güçlü bir hikayeye sahip olduğunun kanıtıydı. O dönem Time dergisinin attığı başlık aslında her şeyi mükemmel özetliyordu. Yılın en yaratıcı komedisi. Oyuncak hikayesi o çığır açan teknolojisiyle, zeki senaryosuyla ve herkese dokunan o evrensel temalarıyla hem izleyicilerin hem de eleştirmenlerin aklını başından almıştı. Sonunda insan şunu düşünmeden edemiyor, değil mi? Filmin ana temaları neydi? Dostluk, kıskançlığı aşmak, birlikte çalışmak. Tıpkı filmin yapım sürecinde yaşananlar gibi. Belki de oyuncak hikayesinin bu kadar samimi, bu kadar gerçek hissettirmesinin sebebi de budur. Tıpkı Woody ve Buzz gibi yaratıcıları da kendi aralarındaki zorlukları aşıp birlikte inanılmaz bir şey başardılar.